Rüya yorumu.
Rüyada bebek bezi değiştirmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada bebek bezi değiştirmek?
Rüyalarınız.
Alınacak küçük ev eşyaları veya zinet anlamına gelen rüya, evli kimseler için sorumluluklarının artacağına ve çocuk sahibi olanların biraz sıkıntılı bir hayat süreceklerine delalet eder.
Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsinin rüyalarınızla siz.
Eğitim hayatı sürenler için yeni bir çalışma temposuna girileceğine ama meşakkatli de olsa çalışmalarının, emeklerinin neticesini alacağına da yorumlanan bu rüya, iş sahibi olanlar için de mevcut iş dışında çok daha iyi koşullara sahip olan ve rüya sahibine maddi anlamda da daha fazla kazanç elde edeceği bir iş fırsatı çıkması şeklinde de yorumlanır.
Rüya tabiri. Rüya yorumu. Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyalar. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Bebek bezi değiştirmek, İslami açıdan kişinin çok çabuk fikir değiştirdiğinden dolayı ve kafa karışıklığı yaşamasından ötürü inancında zayıflık olduğu anlamına da gelir.
Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın cevabı.
Rüyada bebek bezi değiştirmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
Rüya tabirleri. Olduğunuz rüyaların cevapları.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.